Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda permütasyon kısmından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise arkadaşlar kombinasyon kısmından bahsedeceğiz. Şimdi geçen dersimizde permütasyon kısmında n elemanlı bir kümenin içindeki farklı sıralanışlardan bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar kombinasyon kavramında da şu olacak arkadaşlar. Bu sıraladığımız elemanlar arasından seçme işlemleri yapacağız. Yani buradaki mantık şudur arkadaşlar, kombinasyonun mantığı. Bir kümenin alt kümesi demektir kombinasyon. 9. sınıf kümeler konusunda görmüştük mesela n elemanlı bir kümenin alt kümeleri nelerdir gibi ya da işte iki elemanın alt kümeleri. İşte o noktada arkadaşlar bu kombinasyon işi devreye girecek. Yani sıralaması önemli olmadan seçilebilecek grupların sayısıdır diyebiliriz kombinasyon ifadesi için. Şimdi bunu tanımlarken de şöyle tanımlayacağız arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin R'li kombinasyonlarının sayısı, eğer yan yana yazmak istiyorsam C, N'in R'lisi şeklinde göstereceğim. Veya diğer bir gösterimi ve sıklıkla kullanılacak gösterim de arkadaşlar N'in R'li kombinasyonu şu parantezlerle kullanılır. Dikkat edin, arada bölme çizgisi falan, kesir çizgisi falan kullanmıyoruz. Şimdi kombinasyonun nasıl bulunduğuna dair de eşitliğini şöyle söyleyebiliriz. N elemanlı bir kümenin tüm dizilişleri n faktöriyelde, kombinasyona geçtiğimizde aradaki farkın faktöriyeliyle kaçlı kombinasyonlar istiyorsam onun faktöriyelini bulacağım. Yani mesela bir örnek verecek olursak n'in 5 alalım, R'yi 3 alalım. 5'in üçlü kombinasyon dediğimizde arkadaşlar bu şu demektir. 5 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaç tanedir demektir. Şimdi biz bunu yaparken formülde söyleyecek olursak 5 faktöriyel bölü aradaki fark 2 faktöriyel çarpı hangi kombinasyonu istediysem onun faktöriyelini bölerek çıkartacağım. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel şeklinde faktöriyelin özelliğiyle açabiliriz. 2 faktöriyel 2 eşittir 3 faktöriyel olduğu gibi kalsın. Bunlar gelecektir. 5 çarpı 4 20, 20 bölü 2'den 5'in üçlü kombinasyonu 10 olarak belirleyebiliriz. Şimdi biz size permütasyonda şöyle bir şey öğretmiştik arkadaşlar. 5'in üçlü permütasyonları dediğimizde 5'ten 3 adım geri git demek olduğunu söylemiştik. 5, 4, 3 şeklinde. Şimdi kombinasyon eğer 5'in üçlü kombinasyon diyorsa bana, bunun da kısa yolunu şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. 5'ten 3 adım geri git. 5, 4, 3.
Küçük olan sayıya o aradığımız kombinasyonun faktöriyeline böl. 3 faktöriyele böl. Bu da 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 getirecektir bana. Bunlar gitti. Bununla bu sadeleşti. Yine 10 sayısına ulaşabiliriz. Yani şuradaki şu ister bu formülü ezberleyip istersek de burayla yorum yapabiliriz. Şimdi kombinasyonun özelliklerinden bahsedecek olursak arkadaşlar, özellikleri bütün sayıların sıfırlı kombinasyonu 1'dir arkadaşlar. Aslında dediğimiz gibi mesela biz burada kombinasyonu alt küme olarak yorumlayacak olursak, mesela 3 elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümesi kaç tanedir arkadaşlar? Bir tanedir. Nedir o? Boş küme. İşte n elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümelerin sayısı bir tanedir. Aslında bu boş kümeyi temsil eder. Alt küme olarak. Şimdi n elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümeleri mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Ya da sıfırı almadan şöyle gidelim. 1, 2, 3. A kümesi bu olsun. Ben bunun tüm alt kümelerini yazacak olursam A1 dediğimiz nedir arkadaşlar? Boş küme. A2 dediğimiz nedir? Bir elemanları önce tek tek alacağız. A2 1 olsun. A3 2 elemanının olduğu alt küme olsun. A4 3 elemanın olduğu alt küme olsun. A5 dediğimiz şey ikililere geçecek. 1 2 olsun. A6 dediğimiz 1 3 olsun. <clears throat> A7 dediğimiz 2 3 olsun. A8 dediğimiz ne olacak arkadaşlar? 1 2 3. Şimdi bak, buradaki n elemandan kastımız 3 elemanlı. N dediğimiz 3 elemanlı bir küme oluyor. 3 elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümesi bir tanedir. 3 elemanlı bir kümenin 1 elemanlı alt kümelerine dikkat edersek 1, 2, 3 tanedir. Yani kendisine eşittir arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin n-1 elemanlı, yani 3 elemanlı bir kümeyi düşünürsem 2 elemanlı alt kümelerin sayısı kaç tanedir dediğimde 1, 2, 3. Yani yine n'in kendisine eşit buldum. N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt kümesi, yani her küme kendisinin alt kümesidir dediğimiz kavram bu da. Her küme kendisinin alt kümesidir dediğimiz kavram da budur arkadaşlar. O da yine 1'i verecektir bana. Bu dört özelliği mutlaka bilmeliyim. Bilmem gereken diğer bir özellik de şudur arkadaşlar. Eğer iki kombinasyonun birbirine eşitliğinden bahsedecek olursam burada iki durum mevcuttur. Ya bu alttakiler direkt birbirine eşit olacaktır arkadaşlar, ya da bu alttaki ikilinin toplamı mutlaka üstteki o sonlu kümenin eleman sayısını verecektir bana. Diğer bir önemli özelliğimiz de budur.
Şimdi devam edecek olursak şöyle sorular üzerinde görelim. Bak, 3 elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümesi demek. Yani 3'ün birli kombinasyonu demek arkadaşlar. Nedir? 3'ü verecektir. N elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümesi boş kümeyi temsil ediyordu arkadaşlar. Boş küme oluşturacak alt küme bir tanedir. 100 elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümesi yani 100'ün birli kombinasyonunda 100'e eşittir. O halde burasına 104'tür diyebiliriz. Şimdi şurada ister kombinasyonu verdiğimiz özelliğini kullanabiliriz. İstersek de benim söylediğim kısa yolu kullanalım arkadaşlar. Bakın mantık şu. 5'ten 2 adım geri git. 5 çarpı 4 bölü o gittiğin şeyin faktöriyeli. 2 faktöriyel. Artı 6'dan 3 adım geri git. 6, 5, 4 bölü alttakinin faktöriyeline bölü. 3 faktöriyel. Artı 7'den 2 adım geri git. Alttakinin faktöriyeline böl. 5 kere 4 20. 20'yi 2'ye bölersek 10. 2 faktöriyel 2'ye eşit. 3 faktöriyel dediğim şey 6'ya eşitti arkadaşlar. O halde bununla bu sadeleşsin. 5 kere 4 20. 2 faktöriyel 2'ye eşitti zaten. Bununla bunu sadeleştirirsem 3 kalır. Burası da 21 yapar. 30. Bunun sonucu da 51 olacak diyebiliriz. Şimdi az önce söylediğimiz özelliklerden alttaki olan iki kombinasyon birbirine eşitliğinden bahsediyorsak iki durumda inceliyoruz. Birinci durumumuzda alttakiler direkt birbirine eşit olmalı. <clears throat> İkinci durumda ise arkadaşlar alttakilerin toplamı n artı 2 ile 2n eksi 3'ün toplamı üsttekini vermeli. N değerlerinin çarpımı diyor. Bakalım n değerleri ne gelecek? Şu n'i bu tarafa atsak, eksi 3'ü bu tarafa atsak 2n'den n çıktı. N kaldı. Eksi 3 burada artı olarak geçtiği için 5 oldu. N'in birinci değeri 5'miş. Şimdi buradaki değerine bakalım n'i. N ile 2'ni topladım 3n oldu. <clears throat> 2 ile eksi 3 topladığımda eksi 1 oldu. Karşıya artı 1 olarak yolladım. Karşısı 12 oldu. Her tarafı 3 ile sadeleştirdim. N dediğimiz şey 4 çıktı. N değerlerinin çarpımı diyordu bize. 5 kere 4'ten 20 olur diyebiliriz. Şimdi 10 öğrenci arasından 2 öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın şu bize arkadaşlar kombinasyon olduğunu aslında ifade ediyor. Kombinasyon. Seçme işinin diğer adı arkadaşlar kombinasyondur. Ben 10 öğrenci arasından 2 öğrenci seçeceksem aslında bana 10'un ikili kombinasyonunu soruyor demektir. 10'dan 2 adım geri git. Alttakinin faktöriyelini. Bu zaten 2 demektir. Üst taraf 90, alt taraf 2. Demek ki 45 farklı şekilde ben bu iki öğrenciyi seçebilirim derim.
5 kız 6 erkek öğrenci arasında 2 kız ve 1 erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın 5 kız 6 erkek arasında ben ne seçeceğim? 2 tane kız, 1 tane erkek. Arkadaşlar şimdi biz bunu düşüneceğimiz şey ne olmalı? Kızları kızların arasından seçmem gerekiyor. Erkekleri erkeklerin arasından. O zaman ben 5 kızın içinden 2 tane kız seçeceğim. 6 erkek arasından da 1 tane erkek seçeceğim. 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 6'nın birli kombinasyonu 6'ya eşittir. Ne gelecektir buradan da? Şununla şunu sadeleştirdiğimizi düşünelim. 2 kalacak. 5 kere 2 10. 6 ile çarptım. 60 farklı şekilde ben bu seçimi yapabilirim derim. <clears throat> Bir torbada 3 beyaz, 4 kırmızı bilye vardır. Bu torbadan 3 bilye kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın hiçbir şart yoksa eğer arkadaşlar, elimde toplam kaç bilye var? 7 tane bilye var. Ben bu 7 bilyeden 3'ünü seçmek istiyorsam 7'nin üçlü kombinasyon. 7, 6, 5. 3 adım geri gittim. Alttakinin faktöriyelini buldum. Faktöriyel 3 faktöriyel 6'ya eşitti. O halde bu 6'yı sadeleştirdim. 7 kere 5'ten 35 olur diyebilirim. Şimdi B şıkkında diyor ki çekilen 3 bilye aynı renk olacak şekilde kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi çekilen 3 bilyenin aynı renk olacağını söylüyorsam ben eğer arkadaşlar, ya üçü de beyaz olmalı ya da üçü de kırmızı olmalı. Üçünün de beyaz olma ihtimali nedir arkadaşlar? 3 beyazın içinden 3'ünü seçeceğim. Ya da 4 tane kırmızı içinden 3'ünü seçeceğim. 3'ün üçlüsü 1, 4'ün üçlüsü 4. Yani bu seçim 5 farklı şekilde yapılabilir diyebiliriz arkadaşlar. Devam edecek olursak, şimdi burada yine bir bilgimiz var arkadaşlar. Aslında bizim az önce söylediğimiz bilgi konunun en başında. Şimdi biz bir kümede, n elemanlı bir kümede alt küme sayısını nasıl bulduk arkadaşlar? 2 üzeri n formülüyle. Alt küme sayısı. İşte az önce size söyledik ya arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümeleri boş küme demek. N elemanlı bir kümenin 1 elemanlı alt kümeleri tüm elemanları tek tek birer küme olarak yazdığım alt kümeleri. İşte ikili ikili seçtim, üçlü üçlü seçtim. Bu nereye kadar gidecek? N'in n'lisine kadar gidecektir arkadaşlar. Şimdi o zaman ben buradaki mantığım şu olacak. Kombinasyonlar dediğimiz şey aslında sıfırlıdan n'in n'li kombinasyonuna kadar gelen tüm kombinasyonları topladığımda bana 2 üzeri n yani alt küme sayısını verecektir diyebilirim. Şimdi bunun mantığı şu işte arkadaşlar. Soruya bakacak olursak. 6 elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümeleri, 6 elemanlı kümenin 1 elemanlı alt kümeleri, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı alt kümelerinin toplamı demek aslında 6 elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısı demek. O da 2 üzeri 6 ile bulunacaktı. 64 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, devam edecek olursak.
Şimdi diyor ki 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Şimdi öğrendik bunu artık. 7'nin üçlü kombinasyonu. 7 elemanlı bir kümeden 3 tane eleman seçeceğiz demektir. Kaç farklı seçim yapılabilir? 7 çarpı 6 çarpı 5, 3 adım geri gittim. Alttakinin faktöriyelini böldüm. 3 faktöriyel 6'ya eşitti. 7 kere 5'ten 35 olacak diyebiliriz. Şimdi ne diyor arkadaşlar bize? 2 elemanın alt küme sayısı 28 olan bir kümenin 4 elemanlı alt küme sayısı. Şimdi biz bu kümenin eleman sayısını bilmiyoruz. Kümenin eleman sayısı n olsun. Şimdi n elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt kümelerin sayısı 28 ise bu aslında n'in ikili kombinasyonunun bana 28 olduğunu mu söylüyor? Şimdi bu n'i bulduktan sonra 4 elemanlı alt küme sayısını bulabilirim kolaylıkla. Biz bunun nasıl açıldığını biliyoruz. N'den 2 adım geri git. N, n-1 bölü alttakinin faktöriyeli. Faktöriyeli de kendisine eşit olduğu için direkt 2 yazabilirim. 28'miş. Burada içler dışlar çarpımı yapsak n çarpı n-1 56 olacak. Normalde bunu içeri dağıttığımda arkadaşlar ikinci derece denklem ve orada kök bulmayı kullanabilirim. Ama biz henüz ikinci derece denklemleri görmediğimiz için şöyle diyelim, bu şartı sağlayacak n ve n-1 ardışık iki sayı olduğu için n yerine ne koysam bu şart sağlanır? Hemen biz söyleyelim. N yerine 8 koyduğumda bu şart sağlanabilir arkadaşlar. 8 çarpı 7 56'dır. Demek ki küme 8 elemanlıymış. Bu kümenin 4 elemanın alt küme sayısı diyor. Yani 8'in dörtlü kombinasyonunu istiyor bizden. 8'den 4 adım geri sayacağım. Ve alttakinin faktöriyeline böleceğim. 4, 3, 2, 1'e böleceğiz demektir. 4 kere 2, 8, şunu da sadeleşsin. 3'ü de 6 ile sadeleştirelim. 2 kalsın. Yani burası aslında 7 çarpı 2 çarpı 5 kalacak. Bu da 70 yapacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? Bir A kümesi vermiş. 1, 2, 3 A, B, C elemanlarından oluşmuş. Bu kümenin en az 4 elemanlı alt küme sayısı. Bakın şu kavrama dikkat. En az 4 elemanlı diyor. Yani 5 elemanlı da olabilir. Eleman sayısı 6 ise 6 elemanlı da olabilir. O halde en az 4 elemanlı diyorsa 6'nın dörtlüsü olabilir. Veya 6'nın beşlisi olabilir. Veya 6'nın altılısı olabilir. Şimdi 6'nın dörtlüsü, şöyle bir özelliğimizi de istiyorsanız kullanalım arkadaşlar söylemişken. Biz kombinasyonda ne demiştik? N'in A'lısıyla N'in B'lisi eğer birbirine eşitse iki durum vardı. Ya alttakiler direkt eşit olacaktı Ya da veya alttaki ikilinin toplamı üsttekini verecekti. O halde ben bunu şöyle çevirebilirim. 6'nın dörtlüsü yerine ben 6'nın ikilisi yazabilirim. Alttakileri topladığımda üsttekini veriyor. 6'nın beşlisi yerine 6'nın birlisi yazabilirim. 6'nın altılısı yerine 6'nın sıfırlısı yazabilirim. Hem bir özelliğimizi de kullanmış oluruz. 6'nın ikilisi 6'dan 2 adım geri git. Alttakini faktöriyel yani 2'ye böl. Ve bütün sayıların birli kombinasyonları kendisine eşitti. Ve bütün sayıların sıfırlı kombinasyonu 1'e eşitti. Ve burası 30 bölü 2'den 15 artı 6 artı 1. Bu da ne gelecektir? 21, 22 yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bu A kümesi verilmiş bize. Bu kümenin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tane bir eleman olarak bulunmaz diyor. Yani arkadaşlar üçlü üçlü alt kümeleri seçtiğimde, elemanları seçtiğimde içinde birinin olmasını istemiyorsam atın kümeden biri gitsin. Ne kaldı bizim elimizde? Toplam 5 tane eleman. O zaman ben 5 elemanın içinden üçlüleri seçersem içinde mutlaka 1 bulunmaz diyebilirim. Bu da 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 demektir. Birinde çarpmanın etkisi eleman olduğu için yazılmasına gerek yok. Bununla bu sadeleşsin. Bununla da bu sadeleşsin. 2 kalsın. 5 çarpı 2'den 10 tanesinde bulunmaz diyebiliriz. <clears throat> Yine A kümesi verilmiş. Bu kümenin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A eleman olarak bulunur diyor. Şimdi bakın az önce bulunmaz diyordu, kümeden attım. Bulunur diyorsa ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle düşünün. Ben 3 elemanın alt kümelerini arıyorum ya, sıralamanın önemi yok. A'yı şuraya koyduğumu düşünelim. Şimdi benim A'nın yanındaki elemanları seçmem gerekiyor o zaman. A'nın varlığını çünkü kesinlikle biliyorum. A'nın varlığını biliyorsam buraya bir tane A yazamayacağım. Çünkü alt kümede her eleman bir kere yazılır. A'yı kümeden şimdi tekrar attım. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane elemandan ben 2 tanesini seçeceğim. 5'in ikisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 gelecek diyebiliriz yine. Bakın yine söylüyorum. Seçme işi var burada. Sıralamanın bir önemi yok. A'yı buraya ya da buraya koymamın bir önemi yok. Şimdi burada ne diyor? Merve ve Derya'nın aralarında bulunduğu 8 kişi arasından 4 kişi seçilecektir. Buna göre Merve ve Derya'dan yalnız birinin bulunduğu kaç farklı seçim yapılabilir? Bakın buna iki farklı çözüm getirebiliriz. Şimdi öncelikle şunu düşünelim. Merve, Derya olsun. Bunlar toplam 8 kişi ise Merve ve Derya ile birlikte yanında da ekstradan 6 kişi bulunacak demektir. Şimdi bakın burada ilk düşüneceğimiz şey şu olabilir arkadaşlar. Merve ve yalnızdan birini istiyor ya benden. Bu olacaksa bu olmayacak. Bu olmayacaksa bu olacak. İkisinden yalnız biri bulunacak. Ben toplamda 4 kişi seçeceğim. O halde şöyle düşünün arkadaşlar. Bunlardan sadece birisi olacaksa Merve ve Derya'dan 2 kişiden birini seçeceğim.
Toplam 4 kişi seçmem gerekiyordu. Birisi bunlardan biri olacaksa geriye 3 kişi kalıyor. O zaman bu 6 kişi arasından da kalan 3 kişiyi seçmem lazım. Yani 6'nın üçlü kombinasyonu. 2'nin birlisi 2, 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 kere 2 6, şunu da sadeleştirdim. 5 kere 4 20, 2 ile de çarptık. 40 farklı seçim yapabilir deriz. Sıradaki soruda ne diyor? 4 doktor ve 3 hemşire arasından 3 kişi seçilerek bir sağlık ekibi oluşturulacaktır. Bu sağlık ekibinde en az bir doktorun bulunduğu kaç farklı seçim yapılabilir? Bakın toplam 3 kişi seçeceğim ben. En az bir doktor olsun diyor. Şimdi en az bir doktor olsun diyorsa biz bu ihtimalleri bir yazsak. Bir doktor olup 2 hemşire olabilir. Hatta şu iki hemşireyi de öyle yazmak yerine şöyle diyelim. Bir doktor, iki hemşire. Veya en az bir doktor dediği için iki doktor bir hemşire de yapabilirim. Veya hiç hemşire almadan hepsini doktor da seçebilirim. Çünkü en az bir tane doktor olmasını istiyor bizim. Hemşireler için bir şart yok. Şimdi 3 durum varsa bu 3 durumu toplayarak ben kaç farklı seçim yapabileceğimi bulabilirim. 4 doktordan birini seçeceksem 4'ün birlisi. 3 hemşireden ikisini seçeceksem 3'ün ikilisi. Veya 4 doktordan ikisini seçebilirim. 3 hemşireden birini. Veya hiç hemşire seçmeden 4 doktordan 3'ünü seçebilirim. Şu ifade 4'ün birlisi 4'e eşittir. 3'ün ikilisi şu alt tarafı 3'e tamamlayan 1 olacağı için 3'ün birlisine eşittir. O da 3'tür diyebiliriz arkadaşlar. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'dir. 3'ün birlisi 3'tür. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. O da 4'e eşittir arkadaşlar. Ne gelecektir burada? 12 artı. Şurada gerekli sadeleştirmeyi kullansak 3 kere 2 6, 3 ile çarptım 18 artı bir de 4 gelecek. Toplamda 34 farklı seçim yapabilirmişiz diyeceğiz. Şimdi yeni bir not kısmından bahsedeceğiz arkadaşlar. Herhangi üçü doğrusal olmayan, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Herhangi üçü doğrusal olmayan 3 nokta ile bir üçgen. Eğer bu herhangi üçü doğrusal olmayan 4 nokta olursa bir dörtgen, 5 nokta olursa bir beşgen, 6 nokta olursa arkadaşlar doğrusal olmayacak şekilde herhangi 3 tanesi şöyle bir yer atalım. Bir altıgen oluşturulabilir. Şimdi hocam nasıl altıgen oluşturulacak? Düzgün altıgen demiyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığımda altı kenar olduğu için bu da bir altıgen olacaktır. O halde şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bize mesela doğrusal olmayan 4 tane nokta verdi.
Ben bu noktalardan kaç tane üçgen çıkarılabilir dedim ve 4'ün üçlü kombinasyonunu düşünebilirim. Yani işte çok yüksek verdi. 20 tane nokta var dedi doğrusal olmayan. Bunlar arasında kaç tane üçgen oluşturulabilir diyorsa 20 doğrusal olmayan noktadan 20'nin üçlüsü tane üçgen oluşturulabilir. 20'nin dörtlüsü kadar dörtgen oluşturulabilir deriz. Şimdi burayla ilgili bir de şöyle bir bilgi verelim arkadaşlar. M tane yatayda paralel, N tane düşeyde paralel doğrular verilsin. Bu doğrularla kaç adet paralel kenar oluşturulur diye bir soru sorulduğunu düşünelim arkadaşlar. Bunu biz tanım olarak derslerimizde yine kullanmıştık. Şimdi arkadaşlar bir paralel kenar oluşturulabilmesi için ne olması gerekiyor? Yatayda paralel 2 doğru, düşeyde paralel 2 doğruya ihtiyacımız vardır. Bu durumda şu ortada bir tane paralel kenar oluşur. O zaman benim elimde m tane yatayda paralel, n tane düşeyde paralel varsa ve yatayda 2 düşeyde 2 tane paralel doğruya ihtiyacım varsa o zaman kaç tane paralel kenar oluştuğunu bulmak için m'in ikili kombinasyonuyla n'in ikili kombinasyonunun çarpımı tane paralel kenar oluşur diyebiliriz. Şimdi hemen sorularımıza bakalım. Herhangi üçü doğrusal olmayan 8 nokta ile kaç farklı üçgen oluşturulur? Bakın herhangi üçü doğrusal olmayan demesinin sebebi de şu arkadaşlar. Ben doğrusal 3 nokta alırsam şöyle, aynı doğru üzerinde devam eden 3 nokta alırsam arkadaşlar burada bir üçgen belirtmez. O halde herhangi üçü doğrusal olmayan dediği an ben bunu bileceğim ki bunlar bir doğru üzerinde giden noktalar olmayacak. O halde 8 nokta kaç farklı üçgen belirtir diyor. 8'in üçlüsü tane üçgen belirtir diyebiliriz. 8'den 3 adım geri git. Alttakinin faktöriyeline böl. Bununla bu gitti. 56 farklı üçgen oluşturulur diyebilirmişiz. Şimdi mesela bu şekle bakacak olsak yandaki üçgen üzerinde bulunan 9 nokta ile kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Bakın biz üçgen oluşturabilmesi için ne dedik? Noktaların doğrusal olmaması gerekiyor dedik. Şimdi ben normalde burada ters mantık gideceğim arkadaşlar. Elimizde 9 farklı nokta var. Normalde bunların hepsi doğrusal olmayan noktalar olsaydı ben 9'un üçlüsü tane üçgen oluşturulur diyebilirdim. Ama dikkat edersek bakın şu doğru boyunca şu 4 tane noktadan 3 tanesini seçtiğim durumlar da var bunun içinde. Ama o bize bir üçgen vermeyecek. O halde burada bunları geri çıkartmam lazım arkadaşlar. Yani şuradaki 4 nokta, buradaki 3 nokta, buradaki 5 noktaya göre düşünecek olursam 4 noktanın içinden seçtiğim üçleri çıkartmam lazım. Çünkü bunlar doğrusal olduğu için üçgen belirtmez. 5 noktadan seçilen üçlüleri çıkartmam lazım. Çünkü bunlar bir üçgen belirtmez. Ve 3 noktadan oluşan seçtiğim şu üçlü olursa eğer bu da bir üçgen belirtmez. Onu da tekrar çıkartmam gerekir diyebilirim. 9'un üçlüsü 9, 8, 7. 3 adım geri gittim. 3 faktöriyele böldüm. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. 4. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşittir. Ama biz yine de şöyle gösterelim. Eksi 3'ün üçlüsü 3'ün sıfırlısına yani 1'e eşittir diyebiliriz. Şimdi şuradaki işlemleri yapacak olsak şunu sadeleştirsem 3 kalacak. Bunu sadeleştirsem 4 kalacak. 12 çarpı 7'den 84 olacak burası. Eksi 4 eksi burayı bulacak olursak arkadaşlar 3'ler gitti. 4 ile 2'yi sadeleştirdim. 2 kaldı. 10 eksi 1. Yani 84 eksi 15'ten 69 farklı üçgen oluşturulabilir diyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki sorumuza devam edecek olursak yandaki şekilde yatay doğrular kendi arasında, düşey doğrular kendi arasında paraleldir. Buna göre şekilde kaç paralel kenar vardır diyor. Biz ne söylemiştik arkadaşlar? Yatayda kaç tane paralel kenar varsa ikisini seçmeliyim. Düşeyde kaç tane paralel kenar varsa oradan da ikisini seçip çarpmalıyım. Dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5 tane düşeyde var. O zaman düşeydekilerden 2 tanesini seçmeliyim. 1, 2, 3, 4 tane de yatayda var. Bu dörtlüden de yine 2 tanesini seçmeliyim. Yani aslında maksadımız şu arkadaşlar. Mesela şu yataydakiyle bu yataydakini seçmiş olalım. Şu düşeydekiyle bu düşeydekini seçmiş olalım. Bakın şu arada kalan bölge bana mutlaka bir paralel kenar verecektir. 5'in ikilisi çarpı 4'ün ikilisi. 5'in ikilisi 10, 4'ün ikilisi 6 idi arkadaşlar. Bunları daha önceki sorularımızda çözmüştük. O yüzden bir tık hızlı geçebiliriz. 60 tane paralel kenar vardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuza gelecek olursak. Bir kütüphanenin rafında 5 farklı matematik, 3 farklı fizik, 4 farklı kimya kitabı vardır. Bu kitaplar arasından 2 kitap kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi bak elimde benim toplam kaç tane?
8, 12 tane farklı kitap var. Ben iki tanesini seçmek istiyorsam 12'nin ikili kombinasyonu şeklinde bu seçimimi yapabilirim arkadaşlar. Bu da 12 çarpı 11 bölü 2 faktöriyel yani 2'dir. Sadeleştirecek olursak 6 gelir. 11 çarpı 6 66 farklı şekilde bu seçimi yapabilirim diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu videomuzu da burada noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.